Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tüb aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr. Selamun hiye hatta matla'il fecr. Şüphesiz bu Kur'an'ı biz Kadir Gecesi indirdik. Kadir Gecesi nedir bilir misin? Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. O gece melekler ve ruh Cebrail aleyhisselam yeryüzüne inerler. Her emirde görevli olarak rahmetiyle yeryüzüne inerler. Ve o gece tan yeri ağarıncaya kadar esenlik vardır, selamet vardır. Bu gece meleklerin indiği gece, bu gece Cebrail'in indiği gece, şu anda Cebrail ve melekler Kadir gecenizi tebrik ediyorlar. Kadir geceniz mübarek olsun. Müminler, orucunuz mübarek olsun. İmanınız kutlu olsun. Rabbim geceyi hakkıyla idrak etmeyi nasip eylesin. Kadir gecesi, kadri kıymetini bilenlerin gecesi, bir ömre bedel, seksen üç seneye bedel bir gece. Allah'ım bu geceye bizi kavuşturdun. Sana hamdolsun, şükürler olsun. Bu gecenin hakkını vermeyi bizlere nasip eyle Allah'ım.
Sana nasıl yakınlaşacaksak, sen nelerden razı olacaksan, sana melekler gibi oruçlu ağızlarla yirmi altı gün, yirmi altı gece bu geceyi bekledik melekler gibi. Melekler bize şahit olarak indi ya Rab. Aç kaldık, susuz kaldık, nefis ve arzularımızdan uzak kaldık. Hep bu geceyi bekledik. Melekler bu geceyi bekledi. Mazlumlar bu geceyi bekledi. Ağzı dualılar bu geceyi bekledi. Duamızı kabul eyle Allah'ım. Senin rahmetine sığınıyoruz. Senin gufranına sığınıyoruz. Senin azabından sana sığınıyoruz. Bizi cennetini kazananlardan eyle Allah'ım. Cehennemden azat günlerine geldik. Rahmet günlerini yaşadık. Mağfireti yaşadık. Cehenneminden azat günlerini yaşadık. Cehenneminden azat ettiğin kulların arasına bizleri de dahil eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Ya Erhamer Rahimin, senin sevgini tattır bize. İmanın sevgisini tattır bize. Küfür ve şirkten uzak eyle. Şeytanın yolundan uzak eyle. Nefsimizin yolundan uzak eyle. Göz açıp kapayıncaya kadar da olsa bizi nefsimizin eline bırakma Allah'ım. Günahlarımız çok, kusurlarımız fazla, ayıplarımız çok. Sen settarul uyubsun, sen gufran-ı zunubsun, sen bağışlamazsan kime gideriz? Senin kapına geldik, sana niyaz ediyoruz. Günahkar ellerimizi sana açtık, yalvarıyoruz. Yakaran, yalvaran masumlar, çocuklar, aramızdaki yetimler hürmetine duamızı kabul eyle Allah'ım. Masumların avuçları ellerimizde, masum yavruların duaları dillerimizde. Onlar gibi yakarıyoruz. Bizi aç, susuz bırakma Allah'ım. Günahlarımızı kar suyuyla, buz gibi sularla yıkanmış gibi arındır bizi. Kalbimizde kir kalmasın, gönlümüzde necis kalmasın. Kalbimiz nurunla dolsun, gönlümüze nur ver.
Önümüze nur ver, ardımıza nur ver. Önderimiz Hazreti Muhammed'in nurundan bize de ver ya Rabbi. Gönlümüzü nurlandır Allah'ım. Kararmış günahlar, günahlarla kararmış ruhlar, günahlarla simsiyah olmuş kalplerle yıkandık Ramazan boyunca. Senin rahmetine güvendik, mağfiretine güvendik, bağışlamana güvendik, Kadir Gecesi'ne güvendik. Bu anı, bu saati bekledik, yalvarıyoruz. Sesimizi duy ya Rabbi, sesimizi duy ya Rabbi. Yalvaran kullarına icabet eyle Allah'ım. Cebrail'in duası var, meleklerin duası var, müminlerin duası var, yaşlı piri fani kulların duası var, ağzı dualı bahtiyar müminler var, Kabe'de yapılan dualar var, Mescid-i Nebevi'de yapılan dualar var. Dünyanın dört bir tarafında şu anda müminler bizim gibi el açmış yalvarıyorlar. Milyarlarca el açılmış semaya, karşılıksız bırakma Allah'ım. Bu milletin yardımına ihtiyacı var. Senin yardımına ihtiyacımız var Allah'ım. Nusretinle teyit eyle bu aziz milleti. Dünyanın bu millete ihtiyacı var. Dünyanın bu dualara ihtiyacı var. Meleklerle beraber bu günde, bu gecede dua ediyoruz. Dünyaya barış, saadet nasip eyle Allah'ım. Huzur getir Allah'ım. Dünyanın dört bir tarafında ezilen, mağdur edilen, zulme uğrayan, vatanlarından sürülen, kendi vatandaşını katleden, zalimlerin zulmünden inleyen iman sahibi kardeşlerimize yardım eyle Allah'ım. Açlar var, açıklar var. Arakan'da, Gazze'de, Filistin'de senin için mücadele ettiği için, imanı olduğu için horlanan, vatanından sürülen iman kardeşlerimiz var. Acılarını ciğerlerimizde hissediyoruz. Bugünü bekledik onlara dua etmek için. Onları muzaffer eyle Allah'ım. Onlara yardım eyle Allah'ım. Onları nusretinle teyit eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Ya Erhamer Rahimin, Kadir Gecesi sabaha kadar sana yaklaştıracak amelleri nasip eyle bize. Kim Kadir Gecesi'ni inanarak ve sevabını Allah'tan umarak ihya ederse geçmiş tüm günahları bağışlanır buyurmuş Resulullah. İnanıyoruz, affına inanıyoruz, merhametine inanıyoruz, mağfiretine inanıyoruz. Geçmiş günahlarımızı affeyle Allah'ım.
Ya Rabbel Alemin, Ya Erhamer Rahimin, Kadir Gecesini dünyaya bir ışık eyle, nur eyle, Müslümanların önünü açıver Allah'ım. Akıllar tutuldu, kalpler tutuldu, gözler görmez oldu, diller söyleyemez oldu, duadan bile aciz kaldık. Ya Rabbi, idrakimizi, aklımızı, ferasetimizi açıver Allah'ım. Nurunla bakmayı nasip eyle. Nurunla dua etmeyi nasip eyle. Nurunla bizi gark eyle. Nurunu yağdır üzerimize Allah'ım. Bu geceye kavuşursam nasıl dua edeyim diye sordu Hazreti Ayşe. Şöyle dua edersin ey Ayşe. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anni. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anni. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anni. Allah'ım affedicisin, affetmeyi seversin. Beni de affeyle Allah'ım. Affedicisin, affetmeyi seversin. Beni de affeyle Allah'ım. Affedicisin, affetmeyi seversin. Bizi de affeyle Allah'ım. Sana yalvarıyoruz. Kusurlarımızı biliyoruz. Gizlediğimiz ayıplarımızı sen biliyorsun. Örttün Settarul Uyub isminle. Kimse bilmiyor. Bilip bilmediğimiz günahlarımızdan sana tövbe ediyoruz. Sırlarımızı seninle paylaşıyoruz. Sırlarımızı ifşa etmedin, bizi mahcup etmedin. Dünyada mahcup etmediğin gibi ahirette de günahlarımız sebebiyle bizi mahcup etme Allah'ım. Mahşer günü bütün insanların sellim sellim ya Rab diyerek niyaza durduğu, bütün yüzlerin ve gözlerin Resulullah'a döndüğü o anda Habibi Edib'in Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi ümmetim diyerek bizi de çağırdığı kullar arasına dahil eyle Allah'ım. Günahlarımıza, ayıplarımıza, kusurlarımıza tövbe ediyoruz. Bir daha yapmamaya kesinlikle söz veriyoruz. Sen Rab'sın, sen Halık'sın, sen Bari'sin, sen Gaffaruz Zunub'sun. Tüm günahları sen affedersin. Senin kapından başka gidecek kapımız yok. Bizi affeyle Allah'ım.
Ya Rab, şu gece yok mu benden günahlarının affını isteyen, onu affedeyim buyuruyorsun. Yok mu benden sıhhat isteyen, ona sağlık vereyim buyuruyorsun. Yok mu benden rızık isteyen, ona rızık vereyim buyuruyorsun. Ya Rab, senden af diliyoruz. Günahlarımızı affeyle. Senden sağlık diliyoruz. Bizleri sıhhatli eyle. Hastalarımız, dertlilerimiz şifa bekliyorlar. Şifa ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbi, senden bol helal rızıklar bekliyoruz. Bizi kimseye muhtaç eyleme Allah'ım. Helalinden bol bol rızıklar ihsan eyle Allah'ım. Evladımız var, torunlarımız var, akrabalarımız var. Neslimizi tevhid üzere eyle Allah'ım. Şirk tehlikesinden, küfür tehlikesinden, imansızlıktan, ahlaksızlıktan neslimizi bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, memleketimize bolluk ver, birlik ver, dirlik, düzenlik, kardeşlik ver. Kardeşler kıldın bizi, tüm müminlerin sevgisini koydun gönlümüze. Aramıza fitne sokmak isteyenlere, nefret sokmak isteyenlere, kin sokmak isteyenlere fırsat verme Allah'ım. Tüm müminleri kardeş olarak bağrımıza basmayı, onları kardeş bilip baş tacı yapmayı, bu imanı, bu şerefi, bu izzeti bize nasip eyle Allah'ım. Senin uğruna, senin yolunda didinen, mücahede eden, mücadele eden, çalışan tüm gençlerimizi, tüm insanlarımızı, bütün yöneticilerimizi, memleketin hayrına çalışan, insanlığın hayrına koşan tüm insanlarımızı Ya Rabbi muzaffer eyle, başarılı eyle, mahcup etme, utandırma, her yerde galip eyle Allah'ım. Düşmanlarımızı kahru perişan eyle. Müslümanları izzetinle aziz eyle. Kafirleri izzetinle zelil eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Ya Erhamer Rahimin, korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle. Her türlü kazadan, beladan, şer ve musibetlerden, hastalıktan, gamdan, kederden bizleri hıfzı himaye eyle Allah'ım. Ya Rabbi, senden dua bekleyen kardeşlerimiz var.
On binler, on binler ne ki yüz binlerce hatim yapılmış. Önümde doksan iki bin dört yüz elli üç hatim duası. Ona ilaveten binlerce hatim duası var. Dua bekleniyor. Okunan Kur'anlar hürmetine, Kur'an'ın nuruyla kalplerimizi pür nur eyle Allah'ım. Bizleri Kur'an'a hadim eyle Allah'ım. Kur'an'ı anlamayı, hayatımızda yaşamayı, kabrimizde yoldaş olmayı, mahşer günü şefaatçi olmayı nasip eyle Allah'ım. Tüm ölmüşlerimizin ruhunu şad eyle. Şehitlerimizin ruhunu şad eyle. Gazilerimiz ölmüş olanların ruhunu şad eyle. Hayattakilere her türlü yardımını esirgeme Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Ya Erhamer Rahimin, Kadir Gecesi, kader gecesi, kaderin yazıldığı gece, hayır ve şerrin yazıldığı gece, önümüzdeki bir yıl içerisinde Kadir Gecesi'ne kadar hayırları fetheyle bizim için, şerleri defeyle bizim için, her türlü kötülüğü bizden uzak eyle Allah'ım. Başarı ver, sağlık ver, afiyet ver, izzet ver, şeref ver, iman ver, kulluk ver. Ya Rab sana gerçek manada kul olanlardan eyle bizi. Ya Rab şeytana uydurtma, nefsimize uydurtma. Göz açıp kapayıncaya kadar da olsa bizi nefsimizin eline bırakma Allah'ım. Bırakma Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Ya Erhamer Rahimin, dualar yapıldı, niyazlar yapıldı, sabaha kadar yapılacak. Bu dualar içerisinde sevdiğin kullar var, masum insanlar var, ağzı dualı pırıl pırıl, kalbi imanla dolu olan müminlerin var. Onların duasının yanına bizim duamızı da ilhak ile müstecab eyle Allah'ım. Şu anda Beytullah'ta tavaf ediyorlar gözü yaşlı, dualar yapıyorlar gözü yaşlı, bizim için de dua ediyorlar. Biz de onlar için dua ediyoruz. Kabe'de yapılmış dualar gibi dualarımızı makbul eyle Allah'ım. Ya Rabbi, Ya Rabbel Alemin, okunan hatmi şerifleri, okunan mukabeleleri, Kur'anları dergâh izzetinde kabul eyle. Hasıl olan ecr-ü sevabı, evvelen bizzat, hulasa-i kainat, efdalü tahiyyat, Seyyidina Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ruhu şeriflerine hibe ve hediye eyledik. Vasıl eyle Allah'ım.
Bir cümle enbiya-i izam hazıratın ervahıyla birlikte evlat, ezvaç, ashab ve etbaanın ruhlarına hibe ve hediye eyledik. Vasıl eyle Allah'ım. Hatim sahibi kardeşlerimin kimler adına okudularsa ölmüşlerinin okudukları kimselerin ruhuna hibe ve hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Ekranları başında, televizyonlarda bizleri izleyerek bu dualara amin diyen kardeşlerimizin burada bulunup el açmış, gözyaşı dökmüş, gönülden yakarmış, biz acizane, fakirane kullarının da ahirete göç etmiş tüm geçmişlerimizin ruhlarına ayrı ayrı hibe ve hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Cümlesinin kabirlerini pür nur, makamlarını âli, derecelerini yüksek eyleyip bizler de onların haliyle hallendiğimiz zaman az ağrı, asan ölüm, kamil bir iman ve son nefeste buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyerek kelime-i şehadetlerle, kelime-i tevhidlerle, imanı kamil ile huzuruna gelebilmeyi bu acizlere, bu kullarına da bizlere nasip eyle Allah'ım. Ya Rab, cennetine koy bizi. Cehenneminden azat eyle bizi. Sıratı yıldırım hızıyla geçip cennete doğrudan girenlerden eyle bizi. Mahşer günü utandırma Allah'ım. Bizi mahcup etme Allah'ım. Sana yalvarıyoruz, yakarıyoruz. Kadir Gecesi hürmetine affeyle Allah'ım. Sen affedicisin, affı seversin. Bizi de affeyle Allah'ım. Affedicisin, affı seversin. Bizi de affeyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Resulullah'ı haberdar eyle. Salatu selam ediyoruz ona. As-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. As-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. As-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme eşmerlana verham mevtana vestecib duaena bi hurmeti hatamatil Kur'anil azim ve bi hurmeti leyletil kadr ve bi hurmeti esrarı suretil Fatiha.